Mau. <laughs> Mau. Mau. Şş, baksana be. Sen miyavlayınca ben bakıyorum ama. Mau. Aferin. Ama böyle bakınca olmuyor. Sen miyavlayınca ben gel kızım diyor. Sen de gel desene bana. Mau. Mau. Aferin. Her miyavladığımda bakacaksın artık. Mau. <laughs> Sevdim ben bunu. Başka yere bak. Mau. <laughs> En sevdiğim eğlence oldun. Miyavlayayım mı sana azıcık? Hep sen mi miyavlayacaksın ya? Azıcık da ben miyavlayacağım, sen bak. Sıkıldım sana hep miyavlayıp da bana efendim dedirtmenden. Desene buradayım diye. Ay konuşma, başım şişti diyorsun değil mi kızım? Bak oraları yine kim bilir ne yaptın. Daha az önce süpürdüm ben oraları. Az önce. Te şuralarda ne var acaba? Ay! Saldırma, gebertirim. Mau. <laughs> Örtüyü de devirdi. Mau. Mau. Aferin sana. Her miyavladığımda böyle itina ile özenle bakacaksın bana. Duydun mu beni? Sana diyorum sana. Şşş, sana diyorum çocuk. Sana diyorum. Tamam canım, bir şey demedim. Sıkıntı yapma. Ya aramızda iki miyavlamanın lafı olmaz, tamam. Sen bak rahatına, yalan, temizlen. Valla. Ben yokmuşum gibi devam edebilirsin. Acaba diyorum oradaki örtüyü düzeltsek mi bir? Hiç sıkıntı yok, dağıtabilirsin. Uyuyacak mısın sen? Ne anlatıyorsun acaba içinden? Küfür etmiyorsundur inşallah. Git başımdan, defol git falan, bunlar çok ayıp şeyler, biliyorsun değil mi? Evet, sana diyorum. Sen benimle muhatap olmasan da ben seninle konuşuyorum. Hmm, dur uyuyor taklidi yapayım da. Belki susar diyorsun. Peki. Mau. <laughs> Uyu uyu. Vallahi miyavlamayacağım. Uyu. Uyu uyu. Söz, miyavlamayacağım. Azıcık belki miyavlayabilirim. Belki. Hadi uyu sen, kapatıyorum hadi.